Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Bülent Kaya ve CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu karşımızda. Onlarla konuşarak başlayalım. Önce HDP meselesini konuşacağız elbette. Sabah saatlerinde dediğimiz gibi güne bir operasyon, bir soruşturma haberiyle uyandık. Kobani olayları operasyonu adı veriliyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 82 isme gözaltı kararı var. Sayın Kaya, bir hukukçu olarak 6 yıl sonra gelen bu kararı sizler nasıl değerlendirdiniz, sizler nasıl yorumladınız? Sizle başlamak isterim.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ben de. Tabii bu kararı salt hukuki münazalarla alınmış ve yürütülen bir karar olduğunu iddia edebilmek için Türkiye siyasi hayatının gerçekliğinden uzak olmak gerekir. Yani bunu salt bir hukuki soruşturma olarak değerlendirmemek lazım. Zira <clears throat> 6-8 Ekim 2014'te evet gerçekten hem Türkiye'de çok vahim olaylar yaşandı hem de o dönemde Kobani'de DAEŞ adı verilen örgütün oradaki sivil halka dönük çok ciddi katliam ihtimalleri söz konusuydu. Dolayısıyla evet 6-8 Ekim 2014'te Türkiye'de de çok vahim olaylar yaşandı. Bir asayiş problemi oldu. Hayatını kaybeden insanlar oldu ve bir sokağın terörize edildiği bir süreç oldu. Ama aradan 6 yıl geçtikten sonra bugün sanki 6-8 Ekim 2014 olayları yeni olmuş gibi bir soruşturmanın yürütülüyor olması ve 82 önemli siyasetçinin gözaltında sabah erken saatlerinde alınıyor olması bu sürecin salt hukuki mülazalarla yürütülen bir süreç olmadığını gösteriyor. Kaldı ki başta Altan Tan Bey ve diğer siyasiler olmak üzere bu soruşturma kapsamında daha sonra daha önce ifade verdiler, başka yargılamaları oldu. Yani yeni bir soruşturmadan bahsetmiyoruz. 2014 tarihli bir hazırlık soruşturmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla bugün sabah saatlerinde 82 siyasetçinin gözaltına alınmasını bu çerçevede değerlendirmek lazım. Hele hele son zamanlarda işte kayyum atanacağı söylenen bir Kars Belediye Başkanı'nın da gözaltına alınan kişiler arasında olması, bir iki gün önce Sayın Selahattin Demirtaş'la ilgili bir tutuklulukla ilgili bir karar verilmiş ve yeni bir iddianame düzenlenmiş olmasından dolayı sanki ifade ettiğim gibi salt hukuki mülazalarla değil de bunlara dair bir kamuoyu algısı oluşturmaya ya da bu salt hukuki tartışmalardan ziyade televizyon ekranlarında ya da iktidara yakın medyada 6-8 Ekim olaylarında hayatını kaybeden insanlar, vahşice öldürülen insanlar ve kamu güvenliğinin sarsacak eylemleri konuşturarak bugünkü operasyonları toplumsal algıda bir meşrulaştırmaya dair bir çaba ve gayret içerisine gireceklerini göreceğiz. Dolayısıyla ben ifade ettiğim gibi Bunu kabul edilebilir olarak görmüyoruz. Bu Türkiye siyasi hayatına bir müdahaledir ve üzerinden 6 yıl geçmesinden sonra bu olayın tekrar bu geniş çapta gözaltıyla Türkiye gündemine sokulmaya çalışılmasını da hem az evvel ifade ettiğim algıya hizmet etmesi hem de Türkiye'deki ekonomik gündemi tekrar değiştirme çabalarının bir sonucu olarak görüyorum.
Sayın Tanrıkulu, sabah saatlerinde ilk aşamada elimizdeki ilk bilgilerle konuşmuştuk. Şu saate dek izlenimleriniz nasıl? 82 gözaltı kararının belli bir kadarını gözaltına alındığını biliyoruz. Soruşturmaya ilişkin bildiğimiz ölçüde 4 günlük bir gözaltı süresi var. Neler sorulacak, soruşturma nasıl ilerleyecek? Kuşkusuz bu da merak edilen bir durum. Siz bir hukukçu görüşü olarak neler söylemek istersiniz?
Yani siyasetin ihtiyacı neyse Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ihtiyacı neyse onlar sorulacak. Yoksa 2014 yılında başlatılan bir soruşturmaya ilişkin gözaltıların 6 yıl sonra yapılmış olması başka türlü izah edilemez. Uzun zamandır Türkiye'de siyaset ve yargı ortak bir mühendislikle siyaseti dizayn etmeye çalışıyorlar muhaliflere karşı. Bu da operasyonlardan bir tanesi. Zamanlamasına baktığımız zaman, çıktığı ihtiyaca baktığımız zaman, aktörlere baktığımız zaman bu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Şimdi hukukçuların bile yani zor anlayabileceği mühendislikler var, ince hesaplar var soruşturmanın kendi içerisinde. Tarih tarih ben yani hepsini, bu aktörleri, yani yargının da aktörlerini izlediğim için, takip ettiğim için çok iyi, çok iyi biliyorum ama şimdi gelin bu medya ortamında bunu anlatmaya çalışın. O kadar zor ki, o kadar yani imkansıza yakın ki. Şöyle bir şey, bakın Türkiye, Libya'da, Suriye'de, AB ile ilişkilerde, Rusya ile ilişkilerde, ABD ile ilişkilerde, ondan sonra Mavi Vatan'da sıkışmış durumda. Yani böyle bir dışarıyla şeyi var, yani bir sorunları var. İçeride ekonomi berbat, doları durduramıyorlar, faizleri arttırdılar. Eğitim işte her gün yeni bir skandalla karşı karşıyayız. Sağlıkta Covid'in ne olacağı belli değil. Yurttaşlarımız işsiz, ekonomik olarak çökmüş, iç barışımızı yitirmişiz. Ne lazım şimdi? Yine siyasete bir operasyon lazım ki ha desinler ki vallahi tamam işte vallahi bu hükümet mücadele ediyor hiç olmazsa. Mesele bu. Yoksa yani bir hukukçu olarak, bir avukat olarak bana veya işte Türkiye'deki hukukçuların büyük bir kısmına bu operasyonu anlatamazsınız. Anlatılamaz. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi hukuksuzlukla iktidarda kalmadan başka bir şansı olmadığı için sonuçta verdiği fotoğraflarla da bunu çok açık bir biçimde ortaya koyuyor. Bakın 2014 yılında başlatılan bir soruşturma var. HDP MYK'sının yazılı açıklamasından sonra.
Bu soruşturmanın kayıtlarını çok iyi biliyoruz. Bende de örnekleri var, avukat arkadaşlarımızdan almıştım daha önce Demirtaş yargılaması nedeniyle. Bunları almıştım. Şimdi bu operasyonun kendisi aslında Demirtaş'ın cezaevinde kalması gerektiği siyasi ihtiyacından dolayı 2019'un 20 Şubat'ında Demirtaş'ın Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bir yargı işlemiyle yargılandığı bir soruşturmadan yeniden o soruşturmaya dahil edilmesiyle başlandı. 20 Eylül 2019 tarihinde, bu tarih hangi tarih? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki duruşmasından 2 gün sonra. 18 Eylül'de duruşması vardı. 2 Eylül 2019 tarihinde de Selahattin Demirtaş tahliye edilmişti. Kendi mahkemesi tarafından. Tutuklu kaldığı bir dosya vardı. İşte 4 yıl 8 ay ceza aldığı bir konuşmasından ötürü. O dosyası da şimdi Yargıtay'da daha kesinleşmedi. Tahliye olmasının önünü kesmek amacıyla 20 Eylül'de iddianamesi yazılmış, o beyanda bulunmuş, savunmasını yapmış ve tahliye edilmiş bir dosyadan yeniden eklendi ve soruşturma başlatıldı. Şimdi bir yıl sonra tam da bugün sonuçta Selahattin Demirtaş'ın tek başına cezaevinde kalması yeterli görülmediğinden işte Kars Belediye Başkanı gibi, Sırrı Sırrı Önder gibi, Altan Tan gibi, RTÜK üyesi Ali Ürküt gibi, Ayla Akat gibi, Nazmi Gür gibi birçok siyasetçi bir daha gözaltına alındı. Bununla amaç dediğim gibi bir taraftan siyaseti rehin almak, diğer taraftan da yargı aracılığıyla siyaseti dizayn etmek ve Türkiye'deki bu şey, yani kendi kamuoylarını bir vesileyle motive etmek ve Türkiye'yi bugünden de tutmak. Vallahi bakın şunu söyleyeyim. Yani bu içeri giren siyasetçiler yeni, yeni cezaevine girmiyorlar. Yeni gözaltına alınmadılar. Hayatlarının önemli bir bölümünü cezaevlerinde geçirmiş insanlar. Bir daha girerler ama Türkiye kaybediyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu yanlış politikaları yüzünden Türkiye kaybediyor. Bakın 82 kişinin çoğunu aşağı yukarı hepiniz de bilirsiniz. Mutlaka kendi hayatlarında birden fazla gözaltı, birden fazla cezaevi öyküsü var. Altan Tan babasını yani cezaevinde işkencede yitirmiş bir siyasetçi aynı zamanda. Sırrı Süreyya Önder 12 Eylül'den sonra 6-7 yıl cezaevinde kalmış. Ayla Akat keza yine öyle. Ya daha yeni işte Ayhan Bilgen 2016'da referandumdan önce etkili bir parti sözcüsüydü. Yani anayasa oylamasında halkın gözünün önünde olmasın diye tutuklandı. Anayasa Mahkemesi ihlal tespiti yapıldı. Bir daha bugün tutuklandı. Yani böyle siyasetçiler bunlar. Dolayısıyla hani içeri girmek, almak, çıkarmak falan filan, korkuturuz, sindiririz falan öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. Ama son derece yanlış bir şey var. Yargı Türkiye'de bakın, Türkiye'de bu yolla aynı zamanda siyaseti dizayn etme yolunu da açıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi aleyhine. Burası tırnak içerisinde söyleyeyim çok önemli.
Buyurun. Son birkaç cümle alayım.
Şöyle çok önemli. Bakın 17-25 Aralık dosyası kapatılmadı mı? Kapatıldı. Taksi kararı verildi falan. Yarın öbür gün bir savcı çıksa dese ki hayır efendim ben bir soruşturmayı bir daha başlatıyorum, bir daha kaydediyorum. Aslında bir yerde açık bir dosya vardı dese ve soruşturma başlatsa bir zaman hangi Adalet ve Kalkınma Partili yetkili buna karşı çıkabilecek? Ben özellikle şunu ifade etmeye çalışıyorum. Yani siyasetle siyaseten mücadele edeceksiniz. Elinizdeki gücü, yargı gücünü, kaba gücü kullanmayacaksınız. Siyasette siyaseten mücadele edeceksiniz ve bu şekilde mücadele yarın öbür gün gelir. Bunu başlatanlara da döner.
Peki Sayın Tanrıkulu aslında buyurun cümlenizi tamamlayın buyurun.
Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde bunu da <clears throat> parlamentoda söylediğim için söylüyorum. Gerçekten sağduyulu hukukçu kalmadığı için böyle çok ucuz yöntemlere başvuruyorlar. Yani baştan mahkum edilmiş yöntemlere başvuruyorlar. Çok da yanlış yapıyorlar. Yani başlatanlar, yürütenlerin ne olduğunu biliyoruz. Ama <clears throat> bu operasyon da bir vesileyle bakın sorulacak sorulardan 3-4 gün kamuoyunda işte gözaltı süresince kendi medyalarında yapacakları tartışmalardan biliyoruz. Kobani olaylarını ben de biliyorum. Tüm ölenlerin arkasından biz hepimiz yas tuttuk. Herkes hakkında. Yasin Bölü hakkında da yas tuttuk. Herkesle ilgili yasımızı tuttuk. O zaman bu şiddetin sona ermesi için elimizden gelen bütün çabayı sarf ettik. Ama şunu da bilelim. Yani 2014'te Kobani'de ne olduğunu da bilelim. Sayın Erdoğan'ın Kilis'teki konuşmasında yani böyle bir gülümsemeyle, sevinçle Kobani düştü, düşecek dediğinde hiç kimse unutmadı.
Peki Sayın Tanrıkulu, şimdi yargı meselesini aslında konuşmaya devam ederken akşamki konuya da değineceğiz. HDP'ye Kobani olayları operasyonu <clears throat> soruşturması 82 gözaltı dışında iki değerli hukukçuyu konuk etmişken mutlaka konuşmak istiyorum. Eski Zaman Gazetesi yazarı Mümtazer Türköne. Nasıl hatırlıyoruz? Aylar önce Haziran'ın ortasında MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yeniden yargılanmalı şeklinde gündeme getirdiği bir isimdi Mümtazer Türköne. Akşam saatlerinde kesinleşen tahliye kararla birlikte tahliyesi gerçekleşti. Sayın Kaya, size başlamak isterim. Sayın Türköne'nin bu konuda avukatı Figen Çalıkuşu kendisi cezaevinden çıktı, evine götürülüyor haberini aldığınızda ne düşündünüz? Sayın Bahçeli'nin birkaç ay önceki çağrısıyla beraber değerlendirdiğinizde nasıl yorumlarsınız?
Şimdi <clears throat> bu vesileyle Mümtazer Türköne'nin tahliyesiyle ilgili olayı iki şekilde değerlendirmek lazım. Öncelikle hakkında kesinleşmiş mahkeme kararı olmadan yargılanmakta olan herkesin tutuksuz olarak yargılanmasının asıl olması gerektiğine dair bir hukuki görüşümüz var. Yani bu ilkesel davranışımızdan dolayı kim olursa olsun eğer hakkında henüz kesinleşmiş bir mahkeme kararı yoksa tutuksuz olarak yargılanması gerektiğini, cezası kesinleştikten sonra ancak cezanın infazına geçilebileceğini, dolayısıyla tutuklamanın Türkiye'de yaygın bir şekilde kullanılan bir cezalandırma aracı olarak kullanılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda Yargıtay'ın ilk derece mahkemesinin kararını bozduktan sonra tahliye kararı vermesi usul hukuku açısından doğru bir davranıştır. Dediğim gibi tutuklamanın istisna, tutuksuz olarak yargılanmanın ise esas olması gereken bir hukuk yargılanmasında doğru bir davranıştır. Ancak yani bundan birkaç ay önce hele hele son süreçlerde kendisinin izni olmadan iktidar partisinin hiçbir politikasını belirleyemediği Sayın Devlet Bahçeli'nin Mümtazer Türköne ile ilgili açıklamalarından sonra böyle bir karar gelmiş olması elbette bu davada ya bir gölge düşürülmesine, yargının siyasallaştığına dair bir algı oluşturmasına da sebep olmuştur. Dolayısıyla keşke Sayın Bahçeli, Sayın Mümtazer Türköne'nin tutuksuz yargılanması ile ilgili gösterdiği hassasiyeti Türkiye'de henüz cezası kesinleşmeden yargılanan bütün tutuklular için göstermiş olsa ya da işte Türkiye'de tutuklu olarak yargılanan birilerinin Ankara'da etkili ve yetkili siyasilere ulaşma ihtiyacı hissetmeden tutuksuz olarak yargılanabileceği bir hukuk düzenine kavuşsak. Dolayısıyla ben öncelikle tutuksuz olarak yargılanmasını usul hukuku açısından, ceza hukuku açısından doğru ve yerinde bir davranış olarak görüyorum. Ancak bir siyasinin müdahalesinden sonra böyle bir tahliye kararının gelmesini de içeride hali hazırda tutuklu olan kişilerin de acaba arkalarında biri olmadığı için mi tutuklu olarak yargılandığına dair de kamuoyunun zihnini meşgul ettiği için de sorunlu bir açıklama olarak görüyorum.
Sayın Tanrıkulu, siz nasıl okudunuz Türköne'nin tahliyesi ve öncesinde MHP liderinin sözleriyle bağlantı kurulması?
Masumiyet karinesi esastır. Bu masumiyet karinesi mahkum olmamış, yani bir yargı kararıyla kesinleşmiş mahkumiyet kararı olmadan yargılanan herkes için geçerlidir. Ama bizde maalesef yani düşman ceza hukuku uygulandığı için aynı zamanda bu yargılama sürecinde bazı insanlar özellikle cezaevinde tutuluyorlar. Bunlardan bir tanesi de bana göre Bana göre Mümtazer Türköne'ydi. Rahatsız, ağır kalp hastası, ameliyat olması lazım. Yani işte yazdığı Zaman Gazetesi'ne yazdığı yazılardan dolayı yargılanıyordu. Yazdığı yeri, içeriğini, görüşlerini beğenmeyebilirsiniz ama sonuç itibariyle yani o yazılardan dolayı 4 yıl bir insanın cezaevinde kalması, bir mahkumiyet kararı olmadan kalmasını da yani ben hiçbir zaman bir hukukçu olarak doğru bulmam. Tutuklu olmasını doğru bulmam. Bu Mümtazer Türköne şahsından daha öte bir şeydir. Cezaevinde onun gibi kalan yüzlerce, binlerce insan var gerçekten. Ama şu da bir gerçek ki yani Sayın Devlet Bahçeli sonuç itibariyle siyasi iktidar üzerinde ve yargı üzerinde iktidar gücü olan bir siyasetçi. Onun bugüne kadar yani cezaevinde kalmaması lazım, şöyle olması lazım, böyle olması lazım dediği hiç kimse cezaevinde kalmamıştır. Bu da başka bir gerçektir. Yargı kendi üzerine böyle bir yükü aldığı için yani siyasetçilerden daha öte kendisi kendi durumunu sorgulamalıdır. Neden Mümtazer Türköne'nin davası Yargıtay'da bu kadar çok beklemiştir? Neden işte bir siyasetin açıklamasından sonra böyle bir karar ortaya, yani böyle bir karar çıkması gerektiği görüşündeyim ben. Ayrı mesele ama sonuçta yani biraz önce söylendiği gibi siyasetin gölgesi ağırlığı yargının üzerindedir. Yargıtay gibi yani en üst bir yargı kurumunun 16 Ceza Dairesi'nin kendi üzerine bu gölgeyi almış olması dolayısıyla yanlıştır ve bunu da üzerine almıştır. Yani keşke bundan önce sağlık nedeniyle yaptığı başvurular konusunda bir karar verilseydi ve bu durum da ortaya çıkmamış olsaydı. Yani ben kendisinin sağlık durumunun çok kötü olduğunu şahsen biliyorum. Sonuçta ayrım gözetmeden cezaevlerinde herkesi ziyaret ediyorum. Mümtazer Türköne de birden fazla cezaevinde görüştüm. İşte mutlaka kendi istediği bir ortamda bir kalp ameliyatı geçirmesi lazım. Yani yani içeride başka bir şey de olabilir. Dolayısıyla biz yani böyle siyaseti bir araç olarak kullanıp gerçekten masumluğu konusunda veya suçluluğu konusunda görüş sahibi olmadan siyasetçiler üzerinden insanları bu konuda tartışmamalıyız, yanlış yaparız ve yani şeyin üzerine, insanların masumiyeti üzerine ve temel hakları üzerine gölge düşürmüş oluruz. Olaya böyle bakmak lazım. Bazı siyasetçiler işte çok sert tepki gösterdiler. Nasıl tahliye olur, nasıl olmaz diye ama buraya biraz hukuk gözüyle bakmak lazım. Masumiyet karinesi üzerinden bakmak lazım. Kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı açısından bakmak lazım. Ve yargının nasıl siyasallaştığı noktasından bakmak lazım. Ben buradan sonuçta tahliye olmuş bir yurttaşımızdır. Kendisine de geçmiş olsun diyorum. Yani insanlarımız beğenmediği görüşten olanları herkesi düşmanlaştırarak işte cezaevinde çürüsün, nasıl çıkar falan diyerek biz normalleşemeyiz.
Özellikle bizi dinleyen yurttaşlarımıza, Halktv izleyicilerine söylüyorum. Dolayısıyla yani herkese ama herkese, bizim dışımızda, bizle beraber olmuş herkese öncelikle masum ve temel hakları olan insanlar olarak bakmalıyız.
Sayın Tanrıkulu, Sayın Kaya çok teşekkürler. İki değerli hukukçumuzla yargının iki gündemini, birincisi HDP'ye yönelik Kobani olayları operasyonu soruşturması, ikincisi Mümtazer Türköne'ye tahliye meselesini değerlendirdik. Çok teşekkürler.